Merhaba arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. 14. bölümdeyim. Ne büyük reise geldik.
The Colombian bastards out, but while we're at war with the Triads, we ain't strong enough.
Geçen görev ızdıraptı. Bu böyle olmaz umarım. Aa, üssü bombalama haydi ya, bu da zordu.
The cartel has got bottomless funds from pushing that spank around. If we make an open attack on them, they'll wipe the floor with us. They must be making spank on that big boat that Curly let you.
Uf, belim ağrıdı ya.
So we got to use our heads, or rather one head, your head. I'm asking you to destroy that spank factory as a personal favor to me, Salvatore Leone.
Ulan kütlemiyordu ya. Kütlesi yine iyi.
If you do this to me, you will be a made man. Anything you want. Go and see 8-Ball. You'll need his expertise to blow that.
Bu zor görev ya. Bu 8 bal puştu. Gemiye koşuyor, ben onu korumak zorundayım falan. Bu zordu ya. Bunu artık ya 10 kere de yaparım herhalde anca. Gidelim bakalım 8 bal. Adam bayağıdır görmüyoruz. Go go go. Hop. Bir sakin. Arkada kaldı o. Yok.
Grab my damn tools.
İyi, yakın bari buraya ya 8 bal. Keşke frenleyebilsem. Gaza gelip gitmesin. Geldik. Oley. Ne yapıyorsun be kardeşim? Bölüm 2.
Yo, my man. Salvatore phoned ahead, but a job like this is gonna need a lot of fireworks.
Yeah.
I'll need $100,000 to cover expenses.
Dayı ne? Oha.
But you know, with me, you get a lot of bang for your buck. Come back, brother, when you have the money.
Para mı bulacaksın lan şimdi? Lan. Parayı nereden bulacağım oğlum sana? Puşt musun?
Okay, let's do this then. I can set this baby to detonate, but I still can't use a piece with these hands.
Lan bu muydu?
Here, this rifle should help you pop some heads.
Ya lan sniper da hiç benim işim değil ha. CS'de bile ben sniper oynamam. Lan soydun sonra çevirdin beni. Kötü herif. Lan 100.000 dolara zaten adamlara satın alırdım tekneyi lan. Gemiyi. Ayaküstü yani şey yaptı yani arkadaş, ne yapalım. Bu arabayı nasıl böyle hale getirdim ya.
Damn foreigner.
Tek seferde yaparsam hoş olur ya. Valla. Abi oyunu tekrar dene tuşu yok yani, böyle bir şey yok. Onun için gidiyorsun tekrar dön görevi, tekrar şey yapıyor. Yollar ızdırap daha çok mesela. Bu ne oğlum, polis konvoyu gibi.
Şimdi geldik. Şuraya. Ya bakalım. Başka da silahım yok zaten ya. En iyisi bu yani. Buna bir bakayım bakalım. Z ile. Headshot'ı koymaya çalışayım, inşallah yaparım. Bir dakika, buraya girelim de sonra sıkıntı olmasın.
Get a good vantage point, then I'll handle it when you fire the first shot.
İyi bir yerde o ilk ateş ettiğinde adamlara dalıyorum. Anladım. Şimdi 4, 5, 6, 7, 8, 10 tane adam var oğlum. Ben bunları nasıl öldüreceğim lan? Ya onsuz. Ha buradan nasıl vuracağım ben bunları ya? Geç oraya bakayım sen. Şimdi bakayım. Ya Allah bismillah. Abi durmuyor. Sen abi çok yavaş oluyor ya. Öldüremiyorum ki. Abi çok kayıyor ya. Ya abi dalamıyorum ya. Ben dalıp öldürsem aralarını olmuyor. Aa, bozuk açacağım ya da ya. Hiç acımayacağım abi. Ya abi şöyle bir şey olsa işte o saniye dönsek orada geminin oraya. Şimdi niye beni götürtüyorsun oraya? Lan paramı da aldı ha. Şş, batmayın mı? Allah soyarım ha. Puşt. Patlatmadığı bomba için 200 bin dolar aldı lan. Oğlum bence 8 balı öldürem. Adam bildiğin dolandırıcı yani. Param soydu. Param almazsın umarım bir daha. Bir görevi de bir kere de yapalım yani. Niye bu kadar şey yapayım?
Okay, let's do this thing.
Para alma. Paramı alma. Aferin. Aga ben sniper falan uğraşmayacağım ya. Bozuk öyle döşeceğim. Kusura bakma yani. Senlik bir durum değil yani. Uğraşamam. Arabada yakıyor yani. Ya bana dese ki sen gir önden tara, ratata yap. Ben dalayım ya. Ne güzel olur abi böyle. Ya oha ay puşt. Seni kamyonetine sokayım. Oh sen de vur. Oh yanıyor. Kaç kaç. Burada ölmeyelim bile kanka. Tamam. Yani. Şimdi mafyanın arabasını alacağım bu sefer. Bu adamı öldürecekler. Ha. Binecek mi kardeş? Bugün biner misin?
Oha. Bunu nasıl başardım lan ben? Oha. Duramıyorum yani. Kardeşim araba patlayacak, biraz koşarsan senin için iyi olur yani, yaşamak istiyorsan. Bunu patlatmayacağım bak, söz. Gel hadi. Ha, bizim Türk milleti gibi hemen hemen gidin bakın olay var mı yok mu. Bozukayı döşeceğim abi, hiç acımazlar. Uğraşamam ya. Ver bana bozukayı. Ama o sniper'la olmaz o görev. Hiç uğraşamam.
Get a good vantage point, then I'll head in when you fire the first shot.
Aa, bozuklara acımayacağım. Ya geç. Nasıl öldüreceğim sniper'la? Ben şey miyim anasını satayım ya? Keskin nişancı mıyım? 30 tane adam var şu an sürüsüne böyle git. Patlayıcılar var, onları mı nişan almam lazım? Şimdi bir şöyle bir bakayım bir dakika. Nerede? Sen dur orada kanka. Şimdi bir de. Şimdi bir bakıyorum. Lan kendimi öldürdüm lan. Aa dur. Kanka sen ölme. Kanka sen ölmeydin iyiydi ya. Aa. Ya sokacağım yapacağınız göreve ya. Vallahi nefret ettim ya. Abi oyunu böyle bitireceğim, yeminle oynamayacağım ya artık. Soğudum oyundan. Salak salak görevleri sokacağım. Ya bu sefer gireceğim ben ya. Sokarım. Ratata'ya gireceğim ben önden. Hiç acımayacağım. Yeter lan. Ben nasıl vuracağım uzaktan? Vuracağım vuracağım da adam bomba olmaz o iş. O da yasak değildir herhalde. Abi üsttekiler hallediyor da gerisi bitmiyor yani. Ha böyle saçma saçma görevden nefret ediyorum. Bir de GTA Vice'de bir tane görev var. Bir tane küçük helikopteri inşaata sokmaya çalışıyor. O da var ya, ızdırap ha, unutamadım hatta o görevi. Böyle bir mal, onu da 10 kere falan yapmıştım artık yani.
My husband will kill you!
Tamam sen dur burada hadi. Bu sefer yapacağım ha. Bana gireceğim abi. Hiç girişeceğim ya. Hiç acımam. Tamam geç buraya hadi geç. Gel lan sen de yeter. Ciğerim arabayı da kesmiş artık, adam arabayı da almış. Adamın arabasını kuruttum anasını satayım. Bineceğim mi kardeş? Abi işte bu oyunu yapan yani mantıklı bir insan gider tekrar dene falan yapar. Bu ne abi böyle buraya her git gel bitiremediğin görevde. Ya bunlar beni bitiriyor. Ben git gel şimdi üçüncüye yapmıştım görevi yani. Ay gireceğim kafadan, hiç acımayacağım yani. Hiç şey yapmaz. Bununla mı uğraşacağım lan? Abi benim silahım hangisi? Aa bunda var ya girerim hiç acımam.
Get a good vantage point, then I'll head in when you fire the first shot.
Tamam hadi geç sen hadi geç. Tamam abi ya hep göstermeniz gerekiyor ya. Allah 5 dakikamı çaldınız benden. Allah belanı versin. Tamam işte tamam gördüm ay. Of. Abi ömrümü yedin ya. Şimdi beyler ben size ağızdan girmek istiyorum. Şimdi buradan mesela vursam bir şey olur mu? Abi acımayacağım. Çıkıyorum ben ya. Hiç acımam. Sokarım gelmişine geçmişine. Gireceğim adamlara. Anam. Abi yok böyle bir şey. Böyle bir şey yok yani. Niye böyle bok gibi görevler veriyorsunuz ya? Niye yani? Yazık değil mi bana da? Ben de insanım. Evet görev sokuyor. Çık git lan. Son defa yapıyorum. Eğer bu sefer olmaz oyunu bırakıyorum. Final yani bu final bölümü. Yeter yani ızdırabını şey yaptınız bana. Sokarım valla. Oyundan soğudum anasını. Sokturma çukuruna bana. Tam düzel hadi düzel.
Ha böyle mal bir görev olabilir mi ya? Gel beraber girelim, sen beni koru der. Götür. Niye indin arabadan? Sen beni koru der. Yani orada ne yapacağım bana? Tekme atacağım herkese. Gir lan içeri. Soktuğum arabası. Tamam hadi yeter. Bu sefer yapıyoruz bu görev, yoksa ben seni vuracağım ha. Pastırmaya gerek yok. Gel şuraya lan. Bin. Bin hadi bin. Bin hadi bin. Gel işte lan şimdi. Kızdım zaten. Soktuğum oyunu bitmiyor görev ya. Ne bokum görevler vermişler ya. Böyle bir oyun mu olur ya? Abi sistem dandik ya. Yoksa GTA 5, GTA 4 acımam da. Sistem bok olunca yapacak bir şey yok ya. Bunu oynuyoruz yani. Geminize sokayım. Çok kızgınım. Yanlaya yanlaya polis bak çarpma. O devir devir. Zaten bayağı da devirmiyorum. Bir daha, bir daha. Bir daha, bir daha. Burada ölelim de rahatlayalım bir daha. Gel kanka kaç. O patlayacak. Oh, oh. Şimdi silah seçeceğim bir dakika. Bu nasıl? Abi olmuyor bununla ya. Çok zor. Ekran kayıyor. Bir de 3-4 saniye bekliyor.
Get a good vantage point, then I'll head in when you fire the first shot.
Çok adam var ya. Öyle böyle değil. Şimdi nasıl yapacağım artık kararımı vereceğim abi. Ya buradan nişanlayacağım. Şimdi 2, 4, 5, 6, 7, 8.
Öl puşt. Abi ölsene. Abi ölmüyor adam. Ya sikerim senin görevini, gelmişini geçmişini ya. Amına koydum yerin. Ayağından vuruyorum ölmüyor. Böyle şey mi olur ya? Sikik oyun. Vuracağım, kafa atacağım patlayıcı. Amına koyayım bu bile dandik ki. Yapacağınız işe sokayım. Ben video kesiyorum arkadaşlar. Görevi yapıp sonra devam edeceğim. Yoksa söveceğim yani. Hadi görüşürüz.